Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir kanalımız var. Bu kanal bir yabancı teknelere ve söyleyeyim yani günümüzde yasak olmayan teknelere ayırıyor. Mesela bu tekne eğer söyleyeyim kaçak mallar götürüyorsa bu içeriye alınmıyor ve gidiyor. Ben de bunun Lego halini yaptım. Hadi izleyelim. Geçebilirsin. 2. Geçebilirsin. Kapı da sonra ardına kadar kapanır. Sonra geçebilirsin. Geçemezsiniz. Hakkınız yok. Üzgünüz. Gördüğünüz gibi bu gemi yasak çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.